Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dükkana efsanevi star hediyesi geldi arkadaşlar. Arkadaşlar hemen sizinle beraber benim 2 ya da 3 hesabım vardı. Onlarla açacağız. Evet arkadaşlar, burada efsanevi star hediyesi. Hemen basalım, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Arkadaşlar Supercell uçuyor ya valla. Brawl Stars çok güzel yaptılar. Çok güzel yaptılar arkadaşlar. Ve bastık bakalım, haydi. Ne geliyor? Ne? Yıldız gücü mü? Ah be lan, bu ne ya? Arkadaşlar valla benim şansım yok ya. Of ya arkadaşlar. Hemen diğer hesaba geçelim arkadaşlar sizlerle beraber. Of ya. Allah arkadaşlar çok kötü oldu ya valla. Uf, çok üzüldüm şimdi valla. Arkadaşlar şimdi bir tane de 3000'lik hesabımız var. O yani şu ana göre sıfır hesap sayılıyor arkadaşlar. Ona efsane bir karakter falan çıkabilir. Sizlerle de katabiliriz. Veya ne bileyim gizemli karakter falan. Ve burada neyimiz var? Ücretsiz efsanevi star hediyemiz var. Hemen basalım. Ne geliyor? Oha lan, bu 39'a düşmüş. Hayır çıkıyor. Bastık ve de geliyor. Ama ya vallahi. Ama vallahi çok kötü. Vallahi çok kötü ilerliyoruz. Ama vallahi arkadaşlar. Bu ne ya? İçisindendi. Şey çıktı arkadaşlar. Neydi lan onun adı? Aksesuar. Bunda da bakalım aksesuarımız var mı veya altınımız da varsa alalım arkadaşlar onları. Evet, 4000 altınımız var. Çok güzel. Oha lan, buna duk da gelmişti. Çok güzel. Bakalım bunda var mı? Şimdi bu da evet işte tam güzel. Bunda işte tam güzel. Bunda işte tam çok güzel. Lan bunda olmasın. Lan bir yok.
Buradan birini alalım hemen. Lan. Arkadaşlar Nus Brawl videoları da gelecek. Sevdiyseniz yorumlara yazın. O <clears throat> özür dilerim. Videolarımda videoları sevdiyseniz yazın ve arkadaşlar. Evet, şimdi aksesuarımız kalmadı. Yıllık gücümüz de zaten yok. İnşallah buradan çok güzel bir lan arkadaşlar özür dilerim. İnşallah buradan çok güzel bir şey çıkartırız. Hadi be. Her şeye rağmen bir karakter çıkartıyor muyuz be? Veya çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi çok heyecanlıyım ya. Bastık bakalım ne geliyorsun? Ama böyle işin... Arkadaşlar vallahi böyle iş olmaz ya. Benim hiç şansım yok arkadaşlar. Lan bunda 57 şey mi varmış? Ana! Buna bakın ya. Caması bunda bunu alabiliriz ya. Bilirdik arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben bir tane hesap tanıtmıştım ya, hani onu size verecektim. Veremiyorum arkadaşlar çünkü annemin cumalı bağlı. Vallahi aklımdan çıktı. Olsun ya, onu da tanıtmış olduk. Bir dakika, şimdi kardeşimi çağırıyorum. Kardeşim! Gel buraya. Arkadaşlar burada da Duk var. Arkadaşlar isterseniz bunu vereyim. Gel buraya. Sen de çift sarı hediyeleri de açalım mı? Benim YouTube kanalıma koyalım. Ne olur?
Bilmem. Tamam.
Yaşasın be. Arkadaşlar hemen kardeşimin hesaplarına geçelim. Ve kardeşimin bir 11 binlik hesabı var. Çok güzel arkadaşlar.
Kardeşim bu benim hesabımdı.
Bu benim, bu benim. Bunu çıkartan benim.
Kardeşim ya bunu o zaman ben çıkartmıştım ama.
Hiçbir şey olmaz. Senin bin arkadaşlar burada binlik bir hesaplık kupalık bir hesabımız var.
Ya.
Ondan ona squeak falan çıkabilir.
Boş şey ya. Yalandan efsane veriyorlar.
Bunda 4000 tane var. Evet bakalım bunun şeyleri var mı? Biraz da o izleyeceğiz lan.
Anlamam.
Bu tarafa kay. Çok güzel. Bunda var mı? Hiçbir şey bana vermedi ya. Bir tane 1000 altın verdi. İki tane de aksesuar verdi.
Hiçbir şey yok.
Hadi arkadaşlar hemen günlük hediyelerimizi çizelim.
Bir şey çıkabilir.
Çizelim.
Bakalım. Bakalım.
Teklifler.
Ne gelirse.
Burada çok güzel. Arkadaşlar buna bakın ya. 39'a gaz var.
Bir dakika efsanemizi basalım.
Sen bas.
Hadi hadi ne olur hadi.
Bas bakalım.
Elin değmesin ha vallahi. Arkadaşlar bakalım ne bir şey çıkacak mı?
Bastık bakalım.
Bakalım ne geliyor. Hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi. Oy.
Oy.
Güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Hiç olmasa buna bakın, hiç olmasa buna destansı rozet çıktı. Bana hiçbir şey çıkmadı ya.
Diğer hesabım da var benim.
Bakalım.
Hiçbir şey de mi çıkmadı sana?
Ha? Hayır, iki tane kısar, 1000 tane de altın.
En sonuncu da.
Hiçbir şey arkadaşlar. Hiçbir şey.
Arkadaşlar benim kanalıma da girip abone olmayı unutmayın.
Ama sen videolar çekmiyorsun. Ve arkadaşlar Crow'u aldı kardeşim. Bence bu Crow'un üstünde hiçbir şey çıkmaz. Senin 6000 altının var, bir dakika. Şimdi bakalım burada bir şey var mı?
Hayır yok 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 ya bakmıştım valla.
Vallahi mı? Sen aç.
Ya arkadaşlar efsanemize bastık. İnşallah bir şey çıkar Allah'ım, ne olur bir şey çıksın, ne olur Allah'ım.
Hiç olmazsa arkadaşlar bu hesaba bir şey çıksın ya. Bas bas.
Bastık bakalım.
Hadi.
Hadi.
Hadi lan.
Ya bu ne batla?
Bir dakika, şimdi bir şey yapacağım. Hayır arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz ya da beğenmeyin. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Arkadaşlar hemen sizlerle arkadaşlar bir şey yapacağım. Kardeşimin de hesabında bir şey açacağım. Küçük hesabında. Bakalım bir şey çıkacak mı?
Ne yapsam?
Kardeşim.
Ne yapsam?
Murat'ın.
Yo yo yapma.
Neden ya?
Ya orada Elvan'ın telefonundan yapar.
İleon ver.
Yo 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 yapma.
Bu İleon ver. Mute Cobra 5000'lik. 5000'lik hesap.
Hiçbir şey olmaz, onu getirir yapar.
Ya zaten hala arkadaşlar 3 tane şey var.
Yo yo yo. Kardeşimin işini yapar.
Ya hiçbir şey olmaz ya.
Kardeşim oradan Elvan'ın telefonundan yapar.
Benlik. Bir dakika lan. Hayır, İleon var kardeşim o. Arkadaşlar basıyor. Arkadaşlar zaten çok var hala.
Basma basma.
Bastık ha.
Of.
Hayır ben basacağım.
İkimiz de basalım.
Hayır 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 hayır.
İkimiz de basalım.
Yok, onda böyle atılacak. Arkadaşlar bakın, kardeşim kızacak biliyorum. Ama bakın bu kızma şerefine bir şey çıksın.
Vallahi ben yapmadım.
Vallahi bundan da bir şey çıkmasa artık. Bu video mu oldu? Hadi hadi hadi. Hadi.
Böyle geldiyse bin kuruş.
Lan oğlum lan, 1000 altın verme. Ah be.
Ya bu ne ya?
Kardeşim beni öldürecek.
Ben gideyim ya buradan.
Ama bu da güzel lan.
Ben gideyim ya.
Arkadaşlar ama bu da güzeli benziyor.
Ve arkadaşlar videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. YOPMAİL kanalların, <clears throat> YOPMAİL hesaplarının videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir yorum yapın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.